În pula mea frumos n-a fost să fie.
Merhaba arkadaşlar, evet bugün Metin iki videosu çekeceğiz. Yeni bir oyuna başladım. Hatta başladım değil. Metin iki oynuyordum. Bırakmıştım. Yani ara vermiştim diyelim. Evet arkadaşlar, server server'e on gün içerisinde giriş yaparsanız yani oynayabiliyorsunuz. Gunhan'da. Normalde bu server kapalıydı. Evet arkadaşlar, server'ı açmışlar. on gün içerisinde girebilirsiniz. Biz de oyun oynayabilirsiniz. Videolarıma girebilirsiniz. Beraber takılırız, oyun daha zevkli olur. Evet arkadaşlar, event falan oluyor. Şöyle top event oluyor mesela. Bak, altın top oluyor. on tane biriktirince altın top oluyor. Futbol topu, şöyle göstereyim. Sonra arkadaşlar şöyle üzerimizde eşyalar var. Böyle yeşil iksir falan var. Mor iksir var. Bunlar sizin hızlı gitmenize falan yardım oluyor. Şöyle B, B yazanlar böyle kırmızılı, beyazlı. Bunlar daha yani daha iyi bir şey. Şu mesela sizin canınız indiğinizde indiğinde F dörde basıyorsunuz, böyle azar azar çoğalıyor. Yani otomatikman çoğalmıyor. On beyaz özütler, yani özütler nedir? Ay özütü var. Yani mavi bu. Bu sizin şu C P'nizi yani mananızı otomatikman yükseltiyor indiği gibi. Şurada pot yani H P. Şurada stamina. Bu stamina sizi koşmanızı falan şey yapıyor yani. Bu bin üç yüz otuz bir iki fazla olursa sizin için daha iyidir yani, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, bakın server otuz gün içerisinde açılıyordu. Yani ama on günü kal-, kaldı. yedi tane sekiz tane ülke var. Yani ülke dediğim, e, bölüm var. Ben Gunhan'dayım. Siz de Gunhan'a gelebilirsiniz. Mavi ile kırmızı bir de sarı var. Mavi ile kırmızı, mavi ile kırmızı dolu. Yani bayağı kişi var orada. Ama yine de çar açabilirsiniz oraya. Sarı boş. Sarıya siz de gelin. Bize yardımcı olun. yüz beş level olun. Çarınıza satın. Arkadaşlar bu oyunun en güzel yanı da şu. E, para atmıyorsunuz. Yani para atabilirsiniz ama e, yani paralık bir şey yok. Yani benim için yok. Ben size söyleyeyim. Para atmayın oyuna. Ama siz bilirsiniz yani. Ben bir şey diyemem. Arkadaşlar şöyle M var. Yani para, parayla alabilirsiniz bu parayı, bu parayı. Bilmem zırh mır var. Bakın arkadaşlar, ben bunu kendi para, biriktirdiğim parayla yaptım. Siz de alabilirsiniz bunları. Sonra işte event var arkadaşlar. Böyle top eventi, binek eventi, binek eventi. Binek nedir onu söyleyeyim. Arkadaşlar binek böyle aslana maslana biliyorsunuz. Geyik falan. Saltanat Metin iki oynayan falanlar bilir.
Biz normal Metin iki oynuyoruz. Bakayım B K çıktı. Hava kılıcı çıktı. Uf. Vay anasını, şansa bak be, videodayken ne çıkardı? Hava kılıcı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey. Yani hava kılıcı iki M. Yani diğer iki M. Yani şu bir ya, şundan iki M olmalı. Bunu satın almak için. Evet arkadaşlar, hava kılıcı çıkardık. Çok mutluyum. Ork mustası var. Bunlar artı basmak için arkadaşlar. Bunlar böyle, bu sarılar ise ok, yani şey için okunabilir. Şöyle söyleyeyim, şu skill'ler çok önemli. Bunlar senin vuruşlarını daha çok şey yapıyor. Kılıç çevirme mesela. Bu kılıç çevirmeyi şöyle göstereyim. Böyle döndürüyor kılıcı. Kılıç çevirme yani. Sersemletme yani. Sersemletme hamle dediğim böyle sersemletiyor. Hızlı da koşuyor. Şöyle üç önlü kesme bir iki üç yapıyor yani. Şu neydi bu? Yaşam iste-, yaşam isteği. Böyle burada bayağı iyi vuruyor. Hava kılıcı benim vuruşumu daha çok yükseltiyor. Bakayım bana yüz on yedi güç veriyor. Şöyle hava kılıcına bastığımda mesela kaç vuruyor? üç yüz vuruyor ama basmazsan yüz falan vurursun. Öfke, öfke şöyle basayım, böyle sinirleniyor. M olduğunda yeşil oluyor tabii o. Arkadaşlar öfke, öfkeye bastığınızda daha çok damage yiyorsunuz. Yani daha fazla zarar yersiniz. Ama daha seri vurmanıza yardımcı oluyor. Daha hızlı koşmanıza. Şöyle göstereyim. Bakın. Şurada hareket hızı dört yazıyor. Artı dört, saldırı hızı on iki yazıyor. Yani saldırı hızınız daha çok yüksek olur. M olduğunda benim adamım böyle bundan daha hızlı vuracak. Yani böyle bu kılıç çok seri gidecek. Şöyle bakalım ne çıktı. Beceri kitabı yine çıktı. Bakalım ne çıkacak. Şöyle şu zırhlara falan bakalım. Güzel bir şey varsa. Bir şey değil. At gitsin. Sonra pembe elbise var. Şöyle göstereyim size özellikli özellikli bir şeyler. Tamam, onları boş ver. Şöyle gezelim bakalım B K'ya ne çıktı. Parmak darbesi güzel bir şey değil. Ya benim çarıma uygun değil. Şaman var. Şaman dedim böyle büyücü yani. Ee, ninja var. Ninja'yı biliyorsunuzdur. Sura dediğimde Sura da çok değişik bir adam. Gösterir, gösteririm onu artık size. Şöyle Metin arayayım ben. Buralarda Metin oluyordu. Bakayım. Metin dedektörü var da boşver, kullanmayayım. Etkinlik var. üç saatlik falan etkinlik. Arkadaşlar o, e, oyunlarda öldürme gibi oyunları daha çok seviyorum. F P S oyunlarını. Ama Metin ikiyi de abim sayesinde oynadım. Abim bana yardımcı oluyor. Mesela buradaki çoğu item abim sayesinde. Ç-, onun, onun adı Enis. Çarı yetmiş bir level. Enis kırk bir kırk dokuz adı. Oyundaki adı.
Ee, o Metin iki benden daha fazla oynuyor. Ben arada sırada artık video için atacağım. Metin iki normalde oynamıyordum, bırakmıştım. Ama arada sırada oynuyordum. Artık arada sırada yine oynarım. Ama video atmak için oynarım. Abim yetmiş bir level. İşte skill'leri mesela belki M iki, M on iki, M altı mı ne? yetmiş bir level çok kötü. O kendisi yetmiş bir level yaptı. Ama skill'lerle kasmadığı için çok kötü yani. Normalde yetmiş level olmalı olduysa seninki G falan olmalı. Arkadaşlar şimdi size nasıl söyleyeyim, bu skill'ler çok önemli. Kılıç çevirme eğer senin G ise mesela bir levellik adama iki yüz vuruyorsan onun sayesinde bir K atarsın, yani bir falan vurursun. Yani bu kılıç çevirmenin özelliği bu. Yani bu kılıç, yani bu saldırı gücü yüz yirmi üç veriyor. Yani yüz yirmi üç verdiği için mesela ben düz yüz vuruyorsam onun sayesinde iki yüz yirmi üç vuruyorum. Bir de şaman skill'leri var. Şaman size artı artı verirse, yani özel bu skill'lerinden atarsa, yani bilmem yansıtma mesela. Yansıtma basarsa daha fazla vurursunuz mesela. Saldırı gücü falan veriyor. Verdiği skill'lerle. Şöyle ben Metin arayayım. Arkadaşlar böyle futbol topundan falan güzel şeyler çıkıyor. Yani kılıç mılıç çıkmaz, yani çıkarsa bile yani o kadar güzel değil ama beyaz inci falan var. Onlar artı basmak için çok önemli. Yani siz de bayağı pahalıya satarsınız. Mesela beyaz inci yirmi mi ne? Bir an tam bilmiyorum. Yani hiç almadım beyaz inci. Hiç de olmadı bende. Bilmem otuz leveli geçtikten sonra patron görevi var. Patron görevi işte böyle leveline göre patron var. Aa şurada mesela buz cadısı diye bir patron var. Az önce ben buna daldım. Şerefsiz şöyle bir canavar çıkardı. Buz golemi altmış altı level. Bu kendisine yetmiş dört level. Ben bir dalayım. Bakayım nasıl bir şey dedim. Şerefsiz canavar çıkardı. Ben de direkt kaçtım. Az önce de video çektim. Sağ olsun Bandicam'den video çekiyorum. F dörde bastığım için e, F dörtte gördüğünüz gibi cam var. F dörde basıyorum. Videoyu kapatıyorum yani. Videoyu açıyorum. İkide bir böyle bir şey yapıyormuşum. Haberim yok. Boş boşuna video tekrarladım. üç dört beş tane böyle video çekmişim mal gibi. Neyse ben hiç fark etmedim yani. Bir tane videoyu boş boşuna götürdüm. Şöyle bir tane daha metin bulalım da fazla zaman geçmesin. Fazla zaman geçerse video atamam. Yani uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor. Montajlama işlerim de güzel değil. Keşke montajlamayı da güzel öğrensem.
Şimdi böyle devam edelim. Arayalım. Oğlum ya video çekerken bari bir tane çıkarın da. Metin. Onun üzerinde de güzel bir tane şey bulayım. Ee, binek. Aslan. Aslan bineğini çok seviyorum yani, aslan çok hoşuma gidiyor. Tipi falan, şekli çok güzel. Bilmem deve kuşu falan var. Çok değişik. Böyle zırhlı mırlılar. Onlara, onları aldıktan sonra onlar sizin saldırı gücünüzü falan çoğaltıyor. Mesela seçenek var. Cana falan gösteriyor. Siz saldırıya falan veriyorsunuz işte. Yani sizin seçeneğiniz. Ama saldırı sizin için bence daha iyi olur. Ananın vahşi yüzbaşı var. Ona hiç bulaşmayayım ben. Ya yatırırım da yani yatırmak istemiyorum şimdi. Elimdekiler falan iyi. Uğraştırır o beni. Ben direkt binek görevini yapayım. Zamanım yok zaten fazla. Ben size Metin ikiye döndüğüm için, hatta video çekeceğim için böyle girdim. Boşa zamanımı vermeyeyim ona. Bir tane daha metin bulayım. Ondan sonra da hoşça kalın diyeyim. Siz de gelebilirsiniz Metin ikiye. Sarı ülkeye gelin. Bana yardımcı olun. Abime yardımcı olun. Aa şurada Metin. yirmi beş level. Ben otuz iki levelim. Binek çıkma olasılığı. Aa bir tane daha var hatta. Şu iki Metin'i keser çıkarım. Çıkmazsam bile şu videoyu dur bitiririm. Devam ederim. Yani binek kes. Binek çıkarmaya çalışırım. Binek çıkarırsam da zaten göstereyim. Ben de aslında iki üç tane binek var. Onlar ama duruyor. Yani öyle duruyor. Ben kullanmıyorum. Şurada benim karayağız atım var. Bu da Ramazan aylarında etkinlik var. Bilmem bir şey toplayana ee, bayramda gidiyorsun, veriyorsun. Bu karayağız atından veriyor. Bunlar çok iyi. Çok hızlı koşuyor bu at. Ee, mesela bende normal bir at madalyonuyla görev yapıyorsun. Bilmem kırk tane adam öldürüyorsun. Sana şu attan veriyor. yüz K'ya. yüz bin yani. yüz bin altın. yüz bin altın dediğimde yani bu oyunda çok az bir şey yani. Şu kadarcık bir şey. Şu dört, dördün bir tanesi yani. Bir olacak o. İşte at resmi veriyor. Bilmem şu atı on level yapıyorsun. Her gün görev yaparak on level yaparsın. Sonra yirmi level olduğunda işte en iyi zırhlısı oluyor. on level olduğunda zırhlı oluyor. Atın üzerinde vurabiliyorsunuz. Ben bu atın üzerinde vurabiliyorum. Bu etkinlikten geldi. Benim kırk altı levellik çarım var şu an. Ama onu yani skill nedeniyle gitti. Normalde şunlar on yedi olduğunda ee, kılıç ve bandı var. Ona basıyorsunuz. on yediden M oluyor. Tabii ben bilmediğim için gitti yani. O çar boş boşuna gitti. Aslında o çarı yüz, yüz yirmi level yapabilirim. Skill falan kaymaz ama Ama üç tane bile skill kaydı için boş verin dedim. Evet, bu da son metinim. Bakalım buradan da çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Şöyle üzerimde e, ölümcül plaka var. otuz dört level. iki bin E P veriyor, bilmem özellikleri var. Koruma taşları var. Artı iki artı bir koruma taşları ya da saldırı taşları falan takmayın. Onlar o kadar iyi değil. Ama siz, size yani sadece uyarıyorum. Yeni açtığınız için fazla bir şeyiniz olmayacak. Alabilirsiniz bence. Alın. Satın. Ya da e, mesela bir levellik bir zırhınıza basabilirsiniz. Yani taşlar kırılabiliyor da. Mesela şurada kırılmış taş parçası yazıyor en aşağıda. Benim elimdeki kılıç da o kadar iyi değil. Ortalaması eksi sekiz, beceri hasarı sekiz. E, delici vuruşu var, bir de yavaşlama şansı var. Ondan takıyorum. Yani özellikleri iyi diye. Sonra üzerinde artı sekiz şey var. E, kaplan plaka var. E, bunu da idareliğine takıyorum. Artı yedi beşgen kalkan var. Tahta bilezik var. Artı altı. O, bu çok ezik yani. Bir levellik şey takıyorum. Artı altı küpe takıyorum sekiz levellik. yirmi sekiz levellik de yeşim taşı kolye takıyorum. Bunlar şu an üzerindeki itemlerin çoğu kötü. Onları yenilemem lazım. Bunlar bana bir işe yaramaz. Şöyle bir tane üç önüne atayım. Bir tane kılıç çevirme. Bir tane de hamle atayım. Şöyle bir tane şey atayım da ayıp olmasın. Şöyle atabileyim. Kod basayım. İnşallah bu videoda bir şey olmaz da uğraşmayayım. Şu metini de keseyim. Ben de o zamana kadar konuşayım. Arkadaşlar böyle boş yani. Boş dediğim yani boş değildir, doludur da. Yani girebilirsiniz şu an bu servere. Normalde server kapalıydı. Siz de girersiniz. Benle video çekersiniz. Beraber video çekeriz. Sonra Skype'da konuşuruz. Yani siz de videoda olursunuz. Ne diyeyim işte, bilmem böyle böyle. Metin iki zevkli bir oyun arkadaşlar. Mesela para yatırmazsanız bile sizin için karlı bir oyun. Çarınızı gerisini satarsınız, bir deneyin. Altın topu işte böyle göstereyim bilmem. Bu hızlı koşmama yardımcı oluyor. Bu yani Borex'in bir benzeri. Bu zırhı da ben normalde bir yere, uzak bir yere gittiğimde takıyorum. Üzerinde artı üç hız taşı var. Hareket hızını yirmi fazlalaştırıyor. Yani bu da çok iyi bir şey. Hareket etmeni daha hızlı yapıyor. Üzerindeki zırh mesela eksi üç hareket hızı var. Taş hiç basılmamış. Buna da aslında bir tane hız taşı basmalıyız ya. Sonra ne diyeyim? Ejderha madalyası mesela öldüğünüzde sizin X P'niz gidiyor. X P de şurada. Mesela otuz ise yirmi sekiz falan olduğunda bu, bunu kullandığınızda yani engelliyor. Saman bu şu atı beslemek için, bu at kesin ölmüştür de bayağı girmedim diye. Kutsama kağıdı mesela artı sekiz kılıcın varsa artı dokuz yapmaya çalışıyorsun. En fazla artı dokuz var. Ee, Mesela kılıcınızı artı bastığınızda patlıyor. Ama e, şu kutsama kağıdıyla bastığınızda patlamıyor. Yani bu da çok iyi bir şey. Ya bir artı eksiliyor ya da bir artı çoğalıyor. Ne diyeyim, işte bu kadar arkadaşlar. Yani siz de siz de çağırıyorum arkadaşlar bu server'e. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.